Yani dediğim gibi hep ezilen kadın oldum. Hakikaten ezildim. Ama bundan sonra ezil, ezilmeyeceğim. Ezilen kadınların arkasında olacağım. Hani kimse ezilmesin. Özellikle kadınlarımız hiç ezilmesin. Ya bir şeyler yapabilirler. Birlik olabiliriz. Hani tek bir parmakla bir şey kaldırmak çok farklıdır ama bir yumrukla ya da bir avuçla bir şey kaldırmak çok farklıdır. Ben de bunu yapılmasını istiyorum. Yani bütün kadınlarımızın birlik olalım. Ya bir şey varsa, bir sorun varsa bunu hep birlikte halledelim. Sonuçta bugün doğada ezilen kadın da benim hem cinsim, o da bir kadın. Burada masa başında oturan kadın da bir kadın. Yani hiç farkı yok. Birlik olalım, beraber olalım, omuz omuza verelim. Hepsi üstesinden geleceğimize inanıyorum. Buna yürekten inanıyorum. İnşallah dediğim gibi olur. İnşallah bilmiyorum yani kafamda planladığım gibi olur her şey. Ya kadınlar artık hak ettiğini alsınlar ya. Gerçekten hak ettiğini alsınlar kadınlar. Yeterince ezildiler çünkü. Yani bazıları bunun farkında değil ama susuyorlar. Artık susmasınlar. Bunu diğer röportajlarımda söyledim. Yani hayatım boyunca hiç eyleme katılmamış bir insandım. Ama o konu beni de ilgilendiriyordu. O yasanın içinde beni de ilgilenen kanunlar vardı. Kendimden geçtim, benim çocuklarımı ilgilendiren. Sonuçta ben o çocuklarımı oradan ekmek alıyorum. Ya benim hakkım olan hakkımı sen bana vermiyorsan ben bu hakka isyan ederim. Yeri gelirse o, yani o yürüyüşün en başında da gider dururum. O polislerle de çatışırım. Çünkü benim hakkım. Sen o hakkı benim elimden alamazsın. Ben o hakkı alamıyorsam, o çocuklarıma ben o hakkımı yediremiyorsam niye ben yaşıyorum o zaman? Niye çaba gösteriyorum? Ya birileri artık bizi ezmesin. Ya bizim sırtımızdan trilyonları götürüyorlar, milyarları götürüyorlar. Yani insanlar bunu göremeyecek kadar kör değil. Herkes bunun farkında. Ama niye boyun eğiyorlar? Ben hatta bugün bir gün işte toplantı yaptık arkadaşlarımla. Ya şey diyorum, iki saat ya fazla değil. İki saat dolmuşçular, şoförcüler, taksiciler, esnaf, bütün herkes işi bıraksın. İki saat fazla değil. İki saatte kimse ölmez. Ama o insanlara bir şey, bir birlik olduğumuzu, bir beraberlik olduğumuzu, yani şöyle olduğumuzu ispatlayacağız o iki saat içinde. Ama ne oluyor? Olmuyor işte yani. Kimi insanlar korkuyor, kimi insanlar işini kaybetmekten korkuyor, kimi eşinden korkuyor. İnanın ki bir toplantı yapıyoruz. Yani çoğu bayan arkadaşlarımız ya özür dilerim ben inanın ki diyor kalpten sizdeyim ama eşimden çekiniyorum diyor. Düşünün ya, hala o baskı sürüyor. Tam tersi erkeğin ya hanım yürü senin de hakkın ben arkandayım demesi gerekiyor. Erkeklere de burada çok iş düşüyor. Erkekler de pasif davranıyor. Sen kadınsın otur otur değil. Ben kadınsam ben ekmeğimi kazanıyorsam bu ekmeğim için mücadele etmek de benim hakkım. Ya ne diyeyim ki? İnsanlarımız korkmasın, dayak yemesin, dövülmesin, ezilmesin. Ben hani dayak yedim, işte gaz bombası ya hiç bunlar hiç umurumda değil. Yani korktum mu? Tabii ki korktum. O an için sadece şeyden korktum. Ya ölürsem çocuklarımı bir daha göremezsem. Sadece tek düşündüğüm şey buydu. Sonra tehlikeyi atlattıktan sonra inattayım dedim. Bir daha gideceğim, yine önde duracağım. Bu sefer bu tarafa kıracağım dedim. <laughs> Ya inatla gideceğim. Başka yolu yok. Yine gideceğim. Pes etmeyeceğim çünkü. Benim hakkım var. Benim hakkımı sonuna kadar savunacağım.
Torba yasa meclisten çıktı.
Evet.
Ee, önümüz sekiz Mart. sekiz Mart'a dair neler söyleyebilirsiniz Dünya Kadınlar Günü vesilesiyle?
Ne söyleyeyim? Aslında o kadar çok söylenecek şey var da anlayana söylemek lazım bunları. Yani Kamer Bey'in bir sözü var, anlayana sivrisinek saz, anlamayana davul zurna az hesabı. Ciddi söylüyorum. Yani çok söyleyecek şey var devlete, baştakilere ama ya bizi duymuyorlar ya da duymamazlıktan geliyorlar. Ama sekiz Mart'ta öyle bir kitle olacak ki buna çok inanıyorum. O zaman görecekler yani. sekiz Mart gününe kadar beklesinler.